Merhaba arkadaşlar. Bugün part 3'teyiz. Toca Boca evimi yapıyorduk. Şifreye girip gelelim. Evet arkadaşlar, hemen basalım. Toca Boca'ya girelim. Arkadaşlar ilk başta yeni çıkan o evi göstermiştim. Sonra iki katlı olan evimi göstermiştim. Bugün de kamp arabasını göstereceğim arkadaşlar. Hani ilk bunu gösterdim, sonra bunu gösterdim, şimdi de bunu göstereyim. Part 1, Part 2, Part 3. Şuraya girip hemen gelelim. Arkadaşlar girdim ama ben burayı yapmadım. Oyun kendisi yaptı arkadaşlar burayı. Yani bilmem. Burada bir yer arkadaşlar. Burada çadırımız var. Uy. Burada bir ses. Arkadaşlar şunu şuraya koymaya çalıştım. Neyse. Bir şey oldu arkadaşlar. Kardeşimden bir şey istedim. Su getirir misin? Neyse arkadaşlar. Böyle bir yer burası. Böyle oturmak için yer var. Bunlar katlanabilen şeyler. Üstünde bir şey olduğu için katlanmıyor şu anda. Bunun üstünde de bir şey olduğu için katlanamıyor. Yok, bu katlanmıyormuş. <laughs> Sonra buraya geldik arkadaşlar. Burada bir yemek şeyimiz var. Burada bir meyve ağacımız var. Geri koyamıyorum. Neyse boş verin. Burada bir yemeğimiz var. Evet arkadaşlar. Burada bir tane oturmak için, yani yapmak için şeyimiz var. Bir şeyden bir ses geldi. Duydunuz mu? Geri geldi. Ha, bu baykuş sesi. Neyse arkadaşlar. Bunun geceliğin size birazdan göstereceğim ne işe yaradığını. Bu çadır bu yerden geldi arkadaşlar. Geldi ses. Neyse onu bırakalım. Arkadaşlar bu ve bu muydu? Böyle bir taş çıkıyor bakın. İkincisini bilirsiniz. Bu mor taş çıkıyor. Burada böyle bir çantamız var. Çantada malzemelerimiz var. Böyle fenerimiz var. Işık şeyimiz var. Işık şeyimiz dedim. Işıklı şey. Burada bir sonra burada bir tane şey var arkadaşlar. Neydi bu? Şelale gibi, küçük şelale gibi bir şey. Sonra burada böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, ağaç asılı bu var. Çok korkutucu. Burada arkadaşlar bunu nasıl yapacağımızı size hemen göstereyim. Hemen geliyorum bir dakika. Arkadaşlar burada ağaç yerinde şuna tıklarsanız şunlardan olacak. Gelin bakayım siz. Şimdi buraya dolduruyoruz arkadaşlar buradan suyumuzu. Geliyoruz. Sen niye aldım ben? Buraya arkadaşlar şöyle döküyoruz. Tam 4 kere kullanma hakkımız var. 2 3'müş. Neyse bırakalım.
Gelmiyor böyle burası olmadığı zaman. Burada şey kozalak ağacımız var. Tuvaletimiz var orada bir tane. Şey ağaçta asılı bir şey. Sonra buraya tırmanma şeyi var. Bir dakika. Bununla eşleşecek herhalde. Evet, bu çıkıyor. Az önce mor çıkmıştı. Bu sefer bundan çıktı. Sonra burada tırmanma yeri var dedim. Burada bir tane bisküvi var ama ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir bardak. Burada çamaşır şeyimiz var. Çok güzel bir şeyimiz var. Çok güzel. Ay. Oturma yerleri falan var arkadaşlar işte. Şimdi bunun içini göstereceğim size. Ve ben geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Burayı açtığımızda böyle şey var arkadaşlar. Başlattım burada. Çöl. Bastım. Buna. Hemen normale geldik. Bir daha bastım. Şehire geldik arkadaşlar. Nasıl bir şey yapıyor? Neyse durduralım. Böyle bir tane şeyimiz var. Su şeyimiz. Burada oturma şeyi var. Aa, daha yeni öğrendim bunu. Buraya basınca korna sesi geliyor işte. Neyse boş verin. Çok güzelmiş. Ben bayıldım neyse. Köpek şeyi var burada. İşte hayvan şeyi. Burada dolabımız var. Bu ama çiçeği. Ben bunu yerleştirmedim mi? Neyse bırakın yerleştiririz. Sonra burada yemek masamız var. Yemek yapmak için tüpümüz falan var. Uy. Odun diyebiliyorum ben bunları. Oturma yerlerimiz altları boş. Bir şey koyalım diye. Ups. Burada sonra bir tane fotoğraf bundan. Bundan. <laughs> Bundan. Sonra fotoğraf makinesi var arkadaşlar. Burada böyle kitap var. Burada da şey o özel taşlar var. Neyse. Burada yatma yerimiz var. Yine dediğim gibi şu damacanalara su doldurduktan sonra geldiğimizde buraya şey yaptığımızda şey oluyor arkadaşlar. Orada da su gibi geliyor işte. Ya. Arkadaşlar part 3'te bu kadardı. Bu kadar pahalı var ya da yok. AVM'm var. Onu göstermem var yani. Bay bay. Sonraki videomda belki Toca Boca oyunu oynarım. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.